Bu kan akımı hiç yoktu. Şu anda kalpten gelen kan ayak ucuna kadar. Evet. Bak burada. Görüyor musun? Yukarıyı açınca bunların hepsine tekrar kan geldi.
Allah Allah, neler çektiniz.
Ayak kurtulacak.
Sağ olun.
Şuradan şöyle yapacağım. Şuradan da bir deneyelim. Bu ödem normal.
Evet.
Kan akımı geldiği için şu anda o yarayla beraber iyileşme süreci bu.
Ben Doktor Sami Ulus'un kızıyım. Doktor Sadi Konuk'un geliniyim. Ve hayatımı <laughs> Ali Baran Bey'e bu şeyi borçluyum. Hakikaten çok hakiki bir teşhis koydu ve harika bir ameliyat yaptı. Çok minnettarım ve hakikaten ayağında yara olanlar çok dikkat etsin. Önceleri ayağımda geceleri bir ağrı oluyordu. Sonra ufak bir şeyler çıktı ve ben de mantardan çok korkarım. Mantar mı dedim ve cilt doktoruna gitmeye başladım. Onun verdiği hapları yuttum, ilaçları sürdüm. Geçmiyor. Geçmiyor yani 5 ay vakit geçirdim. Ucuz atlattım gene. Allah'a bir şükür iyiyim, iyiyim. Ne yapalım? <laughs> Allah kimsenin başına vermesin. Pansuman olduğu için ayağımda hala. Onun için şey yapıyorum yani yavaş dikkatli yürüyorum. Sadece iki parmak arasında ufak bir yara oldu ve bazen parmak uçlarında ağrı oldu.
Ali Baran Bey annemin hayatını kurtardı. Yani hayati riski olan bir ameliyatı göze aldı. Ona cesaret etti. Yani yürürlüğe koydu ve annemi yaşattı. Yani şükürler olsun. Ya biz ayak yarası olarak başlayan bir şeyi çok fazla ciddiye almayarak cildiyeye gittik. Antibiyotik haplar, pomatlar verdi. Onları kullandık, iyileşmedi.
Yani fazla fayda görmedik. Sonra oksijenlendiren bir krem verdi. O da fayda etmedi. Bir başka neler bakabilir ayak yarasına diye incelemek istedim. İlk başta kalp damar bölümü geliyor. Ampute olabilirdi, bacak gidebilirdi, ayak gidebilirdi, her şey olabilirdi. Annemin sağlığı şu anda ayağının yerli yerinde durması, iyileşmesi, soğuk olan bir ayağın ısınması, damarlarının açılması 85 yaşındaki annemi hayata döndürebiliyor. Bence mükemmel bir doktor. Herkes ondan faydalanmayı bilmeli. Gecikme oldu. Hiç biz ona olanak vermedik ki annemde kangren olacağı veya kalp damar sorunu olacağını. En sonunda neredeyse 5 aya yakın süreden sonra internetten okuyarak kalp damara gitmemiz gerektiğini anladık. Sadece dermatolojiden medet umduk. Halbuki alakalı değilmiş.
Hastamız bir kere 85 yaşında ve 3 ay önce kadar başlayan ayağında bir yarayla ilk bir doktora başvuruyor ve 3 aylık bir süreçte işte hem işte yaraya pansuman gibi, antibiyotik tedavisi gibi mütemadiyen bir tedavi alıyor. Fakat yarasında iyileşme olmadığı gibi yarasında gittikçe kötüleşme, ayağında artık renk değişikliği ve ayakta soğuma gibi kangrenin bütün belirtileri oturduktan sonra hastamızın işte bir damar doktoruna gitsen iyi olur gibi bir telkinle biz tanıştık. Bize geldiğinde ayakta hani kangrenin bütün belirtileri vardı. Hem renk değişikliği vardı. Hem artık oturduğu yerde bile, yani yürümeyi bırakın oturduğu yerde bile ayağında artık ağrısı oluyordu. Ve yerinde duramıyordu ağrısından ve ayakta kemiğe kadar inen bir yara mevcuttu. Ve yarada da enfeksiyon da başlamıştı. Ve bu gecikmeden dolayı da tabii kendi riskleri de vardı. Yani kalp pili var, işte bypasslı, hani yaşı ileri ve bu risk faktörleri de beraberinde vardı. Bu gecikmeyi de o yükü sırtına almıştı bize başvurduğunda. Dizin alt kısmında atar damarda bir nabız alamadık. Ve hemen damar tıkanıklığından şüphelendik ve önce bir Doppler ultrasonla bir bakıldı. Ve damar kan akımının olmadığını fark ettik. Ve bunun üzerine hemen bir CT anjiyoyu aldık. Tomografi anjiyo yapıldı. Ve tomografi anjiyoda damar tıkanıklığının uyluk damarında olduğu tespit edildi. Ve tam da böyle dize yakın bir kısımdaydı. Bütün damar yapısı aynı zamanda çok ciddi sert plaklarla örtülüydü ve damar yapısı çok aterosklerotikti. Böyle kalsifik sert plakları vardı. Bu plaklar bizim hem başarı şansımızı düşürüyor hem Kan oradaki daralmanın daha çabuk tekrar geri gelmesi sebep oluyor. O yüzden oraya bir aterektomi dediğimiz damarı tıraşlama ile bu plakları temizledik. Ve takibinde de buraya balon yerleştirdik. Gerçekten zorlu bir vakaydı. Ve sonuçta da bir stent yardımı da almak durumunda kaldık ve tüm damarı açtık. Bir gece yoğun bakım takibi oldu. Enfeksiyonla mücadeleye bir yandan devam ettik. Yürüyerek hasta taburcu oldu. Şimdi yara bakım süreci devam etmekte. Çünkü bu damar açmakla bitmiyor. Bugün ilk kontrolüne geldi ve bugün işte yürüyerek geldi. Damar da çok güzel çalışıyor ve yara da kapanmaya başlamış durumda. Her zaman bu kadar şanslı olmuyor hasta. Çünkü yani uzuv kaybı, bacak kaybı, hele, hele gecikmişlik varsa ve şey olabiliyor. Yani bunları kaybedebiliyoruz. Burada önemli olan bizim işte ilk amacımız uzuv kurtarmak. O yüzden hastaların hani şüphelendikleri bir şey varsa ayaklarında bir yara, iyileşmiyorsa bu yara özellikle mutlaka bir damar doktoruna muayeneye, bir muayeneyle çok kolay anlaşılıyor, gelmesi lazım. Biz aslında sonradan öğrendik böyle olduğunu. Yani bir samimiyetimiz artınca öğrendik. Sağlık Bakanlığı tarihiyle aslında eşdeğer bir hasta. Hem Çocuk Hastanesi Sami Ulus'un kızı hem de Bakırköy'deki ismini veren Sadi Konuk'un da gelini. Çok ünlü bir şahsiyet, Cumhuriyet kadını.
Doğru.
Başka insanların, mesela daha genç, çok daha genç insanların da başına geliyor. Diyabet olsa mesela bunlar 50'li yaşlarda, 40'lı yaşlarda insanlar ayaklarını kaybediyorlar.
Evet.
Ana damar olduğu için bir de hani tam bütün bacağı besleyen ana atar damar bu. Yürürken bırakın, yattığı yerde bile ağrımız oluyor yani.
Sevgili doktorumla. <laughs>
Gelelim.
Genel kültüre geçebilirsiniz. Soldaki ilk camdır. Çok şükür.
Maşallah.